Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Acılar saldırdı dayı.
Adamlar önüne gelmiş, adamlar önüne gelmiş.
Lan oğlum
Gerçek adam gerçek.
Numara, bir numara, bir numara.
oy geldiler. Oy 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 vur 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 vur. Aşağısı aşağısı kulübe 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 kulübe.
Sen ne yapıyorsun lan ha? Uy canı bir, canı bir, canı bir.
Emo ben sana kulübe dedim aşkım.
Canı bir abicim. Vurdum vurdum diyor.
Gel gel buraya gel. Musti.
Ya beni çekemez ya.
Musti atladı geliyor.
Var gibi koşuyor abi, vurursun ya.
Yedin onu.
Oo adamın önünü göremek.
Nerede adam?
Kulübeden yukarı çıkıyor Musti.
Ay senin.
Ben baygın var herhalde burada.
Üç baygın var, alırsınız ya.
Oo.
Kaldır İnal abi, kaldır, hızlı kaldır.
Ünal geldin Kro.
Aldık bunları, bunları aldık, bitti bunlar.
Kro geldin.
Adamlar da geldi yalnız.
Vallahi lan. Kim geldi?
Şeydeler işte. Su kulesine çıktılar.
E, tamam.
Aa.
Üç baygınları var, onları kaldırana kadar.
Ünal sen sana zahmet kaldır ben kitleyim.
Ben de gideyim abi. Bir bas.
Musti sen onları dersin ya.
Ya basitler abi ya. Adam beni var ya hala vuramıyor ha. Ben kulübe dedim.
Ay roketi var.
Mantar deseydin anlardım ben. Çok geç baktım.
İşte geldim dostum. Yüzün gülsün be.
Nasıl? Enayilerden birini tava attım.
Ama bunlarda hala yaşayan var altımızda mı?
Tam altınızda tam.
Bu Jukas. Bu da çakalı.
Oy adamın lootuna bak. Bu ne lo? Dayı benim için bulutu yaptın.
Bal bal bal.
Sana minnettarım.
Üf.
Sana minnettarım gerçekten. Bu loot'u yaptın kardeşim.
Bal bal bal.
Oy.
Minnettarım.
Hocam bunu hocam.
Adamlar bildiğin sömürmüş oğlum burayı. Beyler burada kompansatör var isteyen olursa.
E, enayi lootu.
sekiz x sağ ol.
Öyle demeyelim be kardeşim. Ama gerçi ben bu adamı sevmiyorum. Bu adam videoları atıp Türkleri Türklere küfür ediyordu.
Arabanız var mı ya?
Jukas. Jukas. Jukas FETÖ'cü. Silahını. Oradan. Top, topla tüm Arapları.
Toynak, Toynak malı vurdu. X X de diğer malı vurdu.
Oldu.
Toynağa bak lan hepsinin içinden geçti.
Oyna. Mehmet Hoca'ya dayaklar lan lan. Mehmet Hoca'ya ne yapıyorlar lan?
Ya,
Lan bu Toynak, bu Toynak biliyor lan bu oyunu.
Mehmet Hoca. Mehmet Hoca da gitti.
ya şerefsiz oynuyor ya.
Ya Toynak değişik ya. Bir mallaşıyor böyle.
Bazen aynen bir mallaşıyor bir oynuyor.
Ayda bir mallaşıyor böyle.
Bazen hile açıyor falan.
He, değişik değişik insan.
Ha onda hile yok bence de.
Zamanında açmadım oğlum.
Bence de yok ya.
Bir zaman açmış olabilir doğrudur o zaman bir şey diyeyim.
Allah'ım ya Rabbim.
Ama şimdi de güvenemezsin açığı açmaya.
Ya bilmiyorum ya ama kullananın dılgına
Şey kullanıyordur belki.
Oy oy oy.
vurayım. Bas bas tepeyi bas. Oy burası var ya baba gibi. Ay çatıda adam.
Tankı gördünüz.
Tank geliyor, sağdan tank geliyor.
Ulan uçak yok muyuz burada ya?
Harbi yer miyiz? Bu boşluğu al gelin bunu. Al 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 burada dur.
Dur artık.
Şimdi gelmek istiyorsa gelsin.
Buradan vuracak seni.
Çekil oradan vuracak seni.
Üstte adam var mı?
Sen geç ara.
Nereye gitti lan tank?
Tank adam kaldırmaya gitti tank.
Var var. Rampada var.
Harbi mi lan? Oyna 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 oyna. Tank adam kaldı.
Tank adam kaldırıyor.
Adam geldi buraya. Şey araba geldi.
Nereye? Ha, oraya mı?
Evet.
Beyler severni yapın bence.
Hadi gelin.
Oynayın.
Gnabry. Arka tarafa mı geldi adamlar? Nerede? Aha gördüm adamı.
Adamları gördüm.
Yere yattım, sprey attım. Oha adam düşmüyor.
Abi o kadar nasıl düşmüyor ya? Aa Raven.
Paşa Raven.
Gel gel Muro gel.
Ulan.
Allah Murat küfür yedin. <chuckles>
Niye? Ben vurmadım ki.
Ben vurdum ben.
Sen vurmadın.
Aa paşalar gel, paşaları aldı.
Ünal sen yedin o zaman.
Başka adam var mı burada?
Lan sülü.
Ya.
Onları bana bırak, onları bana bırak.
Senin boynuna köpek tasması.
Onlara kucak dansı yap yaptıracağım. Dur canlı
Lan
Yelek yapayım abi.
yayında.
sürü. Lan sürü.
Ya boş verin abi, uğraşmayın çok zor.
Oğlum niye
Tank var yukarıda Murat.
Tank var üstümüzde.
abi ya?
Aa tepe tank geldi.
Üstümüzde tank var.
Tepe tank geldi.
Biz, biz uğraşıyoruz.
Bak gitmeyin abi, gelin şuraya ya.
Askerden yeni geldin sen. Sen uğraşma.
Gelin gelin öleceğiz.
Ara arabayı al gel sen, arabayı al gel.
Arabayı al gel ya. Ben ölüm pahasına dalıyorum ya. Lan kaç falan buradan.
Yapacağınız iş.
Bıraktın sen.
Tank çaldı Murat. Tank bakıyor.
Dal dal.
Lan sülü. Gel lan buraya.
Alsın ya.
Lan bot Raven. Allah'ın malı seni.
Hı.
Emoç nereye gidiyorsun?
Bagi çekeceğim ben. Ne olur ne olmaz.
Kumda oynayın diyen adamı da vurun.
Dur lan.
Şu kumda oynayın diyen adamı.
Çek çek ya.
Aynen.
Kelime, kelime dağarcığı on kelimeden başka kelimesi olmayan.
Bıçakla onu Ünal. Bıçakla.
Yukarıda Toros var. Toros'u da alabilirsin.
Getirsene bana onu.
<chuckles>
Getir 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 getir. Getir getir.
Bizimkiler araba getirir dörtlü ya. Dörtlü getirin abi.
Getir kardeşim onu. Getir kardeşim onu.
Ne oldu?
Lan bot milleti millete işin gücün
Ne oldu lan?
Oo, oo, oha ne yapıyor bunlar?
kumda oyna diyorsun. Oğlum oynamayı bilmiyorsun. Bırak şunu bırak. Ya da dur öyle kal.
Ya da dur öyle kal.
Al.
Of.
Evet Allah aşkına sağır oldum ya.
Al. Çekti.
Oha. Oğlum götüne roket sokuyorlar.
Götünde roketi patlat.
Götün acıdı mı? Yanık kremi verebilirim sana.
Verebilirim sana. Yok alamadılar, vurdum.
Gel gel No'ya.
Şu tepede tank var bro.
Gördüm aşağı geldim.
Lan gerçek P U B G'de A M D hiç sekmiyor sıfır ha.
Durduk yerde bu kadına tava atarsanız işiniz gücünüz rast gitmez işte böyle.
Arda arda bir ateş ediyor.
Oğlum nasıl kastı
Bak bak.
Kucak olursun öyle.
lan?
Loot alıyor abi, loot alıyor.
Ağır çarptı.
Lan çatlak.
Çatlatırlar adamı.
Mal oğlu mal seni.
Çatlağı sıva. Lalalala.
<laughs>
Nerede vurdun? <laughs> Çatlas.
Öldü öldü, çekti onu, çekti. Çekti onu, çekti.
Ya sen nasıl bir şerefsizsin ya.
Bak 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 bak.
Beyler karşıya tank geldi, araba geldi.
Gel arabada gel.
Lan mermi bitmiş abi.
Ünal biz açı değiştirelim. Ne mermisi istiyorsun?
Mermi bitti abi, mermi. Mermi yok, sıfır mermi.
Ben bende de bitti.
Al al. Al bak attım.
Bende de bitti.
Emo.
Lan paramız var, mermimiz yok ya. kırk para var.
Emo gel gel.
Geldim.
Ne mermisi istiyorsunuz?
Bende
Gelin beyler.
dört para var, mermi yok bende de.
Beyler
Abi bayılmadan oynayayım
Mermi
buggy'ye binin.
bence.
Ünal benimle gel.
atarım birazcık gel.
Ünal benimle gel. Neredesin?
İşte arabadayım.
Ya da lan geldi.
Üste kafa atabiliriz ya. Üste kimse kalmadı.
Taşın üstünde adamlar vardı beyler, ne oldu?
İşte adam var.
Vuruyorlar.
Net bir kişi var burada işte.
Ünal gelsene şu taşın üstündeki adamları oynayalım.
Nereden atıyor bu ya?
Bilmem ne oldu.
Severni'deki. Az gördüm gibi sanki.
Baba burada.
Ünal ta, üst açı verme hacı. Burada bak gördüm adamı.
Severni atıyor ya.
Buradan atıyor buradan. Merdiven girişi
Ya içeri girdi o ya. İçeri girdi şey yapıyor. Adamını kalacak mağarada. Mağara içi.
Harbi mi?
Odaklayıcı.
Roket şeyi tankı patlat. Ünal. Bir de şeyi açı verme lan.
Biri aşağı atladı. Ne yapsak bizim de bir şeyler yapmamız lazım.
Ya üste kafa atalım.
Ya bizim burada oynamamız lazım.
Ya benim hiçbir şeyim.
Atalım atalım.
Benim hiçbir şeyim kalmadı.
Gel şeyi atalım.
Gençler bunları başka yerden bak
Ama bak Ünal biz oraya gidersek arkalanabiliriz.
M dörtte kırk mermi var.
başka yerden kaldırıp gelebilirler ha.
A M R'de de iki mermi var.
Biralar daha oyunda.
Aa burada işte adam bak görüyorum.
Bir baygın ağaçta gidelim.
Ya dasal, basalım gitsin ya. Sıkıldım abi.
Ama hadi gidelim.
Ö- ölür, ölürsek de ölürüz ya.
Göstermiyor var.
Bırak oğlum bir oyun millet gibi
Bayılmaya hazır mısın?
Daha kırk,
abartmayalım şunu.
Al.
Hadi gel.
daha kırk kişi var abi, ölmeyelim ya.
Aa boş ver gel ya.
Bence ölmeyelim bro, ölmeyelim ölmeyelim.
Ya da support olacaksan support olmuş. Olur fark etmez.
Şey yapalım dur. Mermi atalım bizimkilere.
Dal dal.
Adamın bombacısı da yok, inemiyor aşağıya.
Ben şu kulübenin oraya alacağım.
Geçti artık.
Kulübenin üstüne çıkalım. Oradan içeri atlayalım.
Roketini hazırla Ünal.
Yoksa roket yeriz.
Hazır.
Televizyonda. Televizyonda.
Tamam bekle hemen
Gördüm gördüm aynen.
oraya roket atacak abi.
Lan kitim bile yokmuş
Ana!
Toynak lan toynak
ya.
Hepsini aldım.
ya oğlum bu toynak var ya.
Ulan <laughs> hepsini aynı yerde.
Toynak gerçekten üst yönetmeyi bilmiyorsun sadece.
Ya malsınız ya.
İmbesil ya.
Ulan.
Şimdi bir yürü git ya. Geri zekalı ateş etmeyi bilmiyor.
Üçü de aynı yerdeymiş ha.
Oy Toynak'taki loot'a bak. Oğlum biz onları vuramadık mı lan? Burada beş elli altı var. Kim istiyordu?
Enayi lutu, enayi lutu.
Mağara atıyor ha hala.
Abicim aşağı atla.
Murat'ın baydığı adam.
Vuruyorlar, vuruyorlar.
Allah.
E kıyafetler nerede?
Beyler ben oraya rezon atıyorum, oynayalım. Bilmiyorum ki.
Al alamadı ki kıyafetleri Fırat.
Kıyafetler nerede ya?
Allah Allah.
Lan kıyafetleri almış herhalde adamlar.
Aşağıları kaldırmışlar.
Oy.
Adamlar almıştır ya.
Vallahi ya. Lan ner, ner, nereye gitti abi bunlar?
Oy bu adam da var ya, bu adamda net hile var diyorum sana.
Kalk kalk.
Allah Allah.
Ya
Desen de inanmam.
Bulamaz git adam al.
kesin hile bu adam ya. Nerede o?
Yok lan yok yok biz değil.
Kesin hile. Kesin, kesin hile.
Ya salak adam ya.
Beyler tünele girdiler. Adamlar tünele girdi. Basın artık gidin orayı kilitleyin bari.
Aa.
Adam bu hile ya. Şey yapmayalım.
Üstünü alayım bana çarpmayın.
Hile hile.
Buggy ile üstünü alacağım.
Hile hile net hile.
H S yedi.
Beyler bir tane daha atıyorum. Rezonu. Basalım artık oraya.
Üstünü alıyorum adamın.
Onu,
Tamam.
Gel.
ya, kıyafetleri niye bulamıyorsunuz ya?
Mustafa abi.
Aa, Murat, Mustafa aldı kıyafet.
Neredesin? Ben, ben de al. Ben de al.
Oo, hadi abi hadi hızlı hızlı çabuk.
Dur baygın veriyorum.
Baygın.
Hadi abicim hadi.
Oy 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 oy. Arka atıyor arka. Bana gelsene. Lan gitmeyin gitmeyin.
Geldim. Geldim geldim ben geldim.
Gitmedi abicim.
Ya bu Ünal var ya adam ya.
Sollu.
Gel gel kral gel. Oy Ünal.
İçeride.
Deli atıyor Ünal. Deli, deli atıyor gel gel. Tut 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 tut. Şimdi tut Ünal.
Abicim deliğe baksana
Abi
Ya Ünal ya niye
adam var mı?
ya.
taşıyorsun bu oğlum?
Abi tutuyorum seni aşağı iniyorsun.
Aşko şey girişe roket attı.
Kaldırmaya git kaldırmaya.
Kapatalım bunları gel. Sen orada bekle çıkmasınlar.
Tamam.
Ben Uaz'ı getiriyorum buraya.
Tamam getir sen getir.
Ünal şey beni kaldırsana ya Vural. Uaz'ı sokmadan beni bir kaldırsana.
Tamam abi bekle. O şey buggy var.
Kaldır ben buradayım. Aşko sana yazar ya.
Yapacak bir şey yok. Orada bekleseydin sen de giderdin oğlum. O yüzden dedim.
Böyle kapatsam ne olur?
Olur olur tamam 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 iyi.
Çıkamaz değil mi?
Sen nasıl çıkacaksın oğlum?
Ananı bacını. Lan ben
Böyle şeye bas, yan koltuğa geç de öyle in.
Lan arabaya güdümlü
Oğlum atıyorlar.
Abi ne yaptı?
atıyorlar. İn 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 in.
Odakladın var odakladın.
Oğlum sevenle birbirine atıyor. Sevenle sevenle.
Abi ben gidip kaldırayım bunlar kaldıramayacaklar ya.
Ya git git. Git git.
Ya kaldırırız da. Dur buraya gelmen lazım bekle.
Oğlum o güdümlü buraya atar o adam.
Atar atar. Yukarıdan alsın beni.
Yalnız o adam da çıkabilir ha. Araba kaydı çünkü.
Ya kim çıkıyor abicim?
Al al çıksın, hiçbir şey olmaz ya.
Adam çıkabilir ama çıkamaz. Ben çıkartmam.
Çıksın la çıksın la çıksın. Ne olacak? Lan ne oluyor?
Ünal
Niye ıh?
Lan kaldırma bitiyor, hızlı gidelim.
Ih yapıyor benim adam.
Araban var mı İnan abi?
Abi elli, elli saniye yok arabam yok koşarak gidiyorum.
yetişti yetişti sıkıntı yok ya.
Yetişiyor mu ona göre gideceğim.
Yetişiyor yetişiyor. Hı hı.
Yetişiyorum herhalde.
Yetişiyor dediniz bak. Sonra demeyin kaldıramıyor.
Lan kırk iki saniye var yetişiyor ya.
Adamı tavalıyorum hala kumdan kale
Ağzını
Ya geri zekalı bu ya.
yap kendine diyor.
patlatmaz mıyım ben sizin arabanızı? Ha? Ağzına tükürdüklerim.
Lan teröristler.
Hop lan.
Ünal bombacı kıyafetleri nerede hacı?
Lan ma lan
Adam var arkada bey.
Bir tanesi Mustafa'da.
mağarada. Lan abi adam aşağıda ya.
Ha. Tamam diğeri de orada o zaman.
Oo, vallahi. Adam oyunu unutmuş abi.
Ay.
Öbürü de
Adam oyunu unutmuş.
Ama korktum ya.
Emre'de.
Eyvallah aşkım sağ ol.
E, loot'unu al.
Gidiyorum gidiyorum buraya gidiyorum.
Bakayım şurada araba yok mu? Arabasızlıktan öldük ya.
Sen tek rokete iki kişi mi çektin lan Ünal?
İkisini üçünü ne çektim herhalde.
Oha ne oluyor lan arabaya bak dans ediyor.
Emre ikimiz alamaz mıyız da bu adamı?
Yok abi. Orada ikiler bunlar.
Hop
Bekle bombayı sektirerek atacağım.
Hmm.
Sis atın öyle gidin oğlum illa gideceksin. Bak sağdan attı gördün mü? Sağ taraftan atıyor.
Ama arda arda girmemiz lazım.
Aa ne güzel attın.
Bekle canımızı fulle.
Aa bak bunlar birbirini şey yapıyor. Bombalıyor. Ne oldu?
Dur ya, bombam var
Ben
Kaldırma da bir.
mı?
gireceğim. Bir tane ateş edeceğim geri çıkacağım.
Ara, arabanız var mı? Yeni alın.
Yok abi bunlar benim için çalgısı var.
Salvosu var lan.
Bak oraya. O nasıl çekiyor? Nasıl çekiyor? Nasıl çekiyor?
Yavuz destek ver Ünal destek ver.
Tut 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 tut.
Vur.
Uy.
Ya anasını zekalı çıkamıyor oradan ya.
Öldün mü?
Evet, gitti.
Vallahi Emo'yu kötü harcıyorlar. Adamı kilitlerseniz oraya olacağı. Adam da ne uğraşıyorsunuz oğlum?
Oğlum diyorum ki size sis atarak oynayın oynayacaksınız.
Abi sis atsan ne yapacak adam?
Aynen öyle.
Şey yapacak zaten.
Çak.
Çıkacak her türlü. M dört ateş etmiyor ki.
İçerisi bitti mi?
Roket atıyor adam.
Mustafa içerisi bitti mi?
Hayır hayır var. Arkadaşı var. Bayıldı bu. Sis var mı ya?
Sis var.
Güdümcü bu sporu yapıyorsun kardeşim. Ulan güdümcü.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha gördüm seni.
Basıyoruz mu?
Basın ya.
Dur bir dakika, roket mermisi al. Tamam bas abi.
Avına bak ya mal ya.
Mal yatmış oraya imbesil.
Abi.
Arap'tan ne bekliyorsun?
Kim o?
A V M'si var. Mustafa A V M var bunda gel.
A V M var.
Tabi tabi.
Aa, o zaman dörtlüyü şöyle ya.
Ya beyler şimdi size çok güzel bir soru soracağım. Diğer bombacı nerede?
Biri bende.
Burada burada ikisi de bizde.
Biri de Mustafa'da.
Ha ikisi de bizdeyse tamam.
Tamam.
Aa enayi çarpma almadı burada. Tepeyi bunlar mutlaka alır ya. Şu arabayı nereye koyabilirim?
Buraya geldi zaten uçak.
Geldi geldi. Manyak oğlum manyak.
Bu ba
Harcama harcama mermi harcama.
Lan doğru söylüyor ya. Vallahi doğru söylüyor.
Mermi harcama.
Ama bu durur böyle, bize rahat vermez ki. Dışarı çık.
Vermesin oğlum, alan burada bitiyor zaten ya.
Çok kastı beyler.
Arabayla işiniz yok.
Ay manyak. Lan nasıl yemiyor ben anlamıyorum ya. Bu çok mu seri gidiyor?
Mini sıkan kimdi?
Bilmem.
Bir mini sesi duydum sanki ya. Göl tarafından.
Fişek mi attınız siz beyler?
Yok biz atmadık.
Ee, o yerdeki fişek ne? Kim bıraktı onu?
Ben. Mermisi yok.
Beyler. Aha.
Aha.
Dayılar fişek attı. Kırmızı, mavi.
Moruk göl.
Arap'tan.
Oo.
Oha üç uçak mı var lan? üç uçak var. Bu ne oğlum ya?
Oğlum lan. Lan.
Ve hiçbiri anam anam anam
La hepsi de beraber mi bunların? Hepsi beraber lan.
Hepsi arkadaş ha.
anam anam anam. Biz buradan ıh çıkarız.
Ve oğlum çıkmana gerek yok.
Heh.
Alandasın zaten.
Çekme çekme alan yer güzel.
E alan illa verecek bizden.
Hayda. Vuramazsın Ünal.
Bir şey olacak gidecek.
Çok garip gidiyor ya. Çok garip gidiyor. Bak atıyorsun ya.
Bunlar kimseyi yanaştırmaz buraya.
Vuramıyorsun.
Boş ver. Sıkma sıkma bekleyin.
Aynen doğru lan. Kimseyi de yaklaştırmazlar. İşimize gelir bu adamların şey olması.
Tabii canım ya.
Aa
Kill
Kafayı kullan.
tepedeler.
alamayacağız ya. Kill alamayacağız ya.
Bak onları oynuyor ne güzel.
Al işte pıt etti gitti.
Aha patlattılar vallahi birini.
Aa lan adam görüküyormuş lan.
Lan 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 lan. Dayı şaka yaptım ya. Her şeyi ciddiye alıyorsun. <laughs> Gir içeri gir gir gir.
Buradaydı biraz önce ya.
Ulan ölmek için çaba sarf ediyorsun resmen Murat.
Harbiden ha yemin ederim.
Nasıl ya?
Ha bende siyah var da siyah bunlara bir şey yapmaz ki ya. Uçağın biri burada kalmış.
Oh leşim geldi.
Tam patladı ona çektiler herhalde.
Leşim geldi.
Çektim onu Mustafa. Geldi şey geldi ama.
Çekti çektik. Ben değil de yani adamlar çekti leşimi alıyordu.
Tepede adam var ya. Hiç açımda değil. Taşın üstünde herhalde.
Bak buraya fişek düştü Mura, buradalar bak.
Biliyorum biliyorum hacı.
Orası, orası göstermiyor şu an.
Beyler göl tarafına bakmıyorsunuz.
Oraya hava sa- şey mi yapsam ya?
Oradan adamlar koşarak gelecekler bak hatta. Boş bıraktınız o tarafı çok.
Siyah kaldırayım mı oraya?
Hayır
Ben bakıyorum
Nasıl kasıyor ya.
şimdi gerek yok.
Kaldırma kaldırma siyahın kaldır.
oraya.
Bak beklet.
Abicim bu adamları ben hiç görmüyorum. Aha bir tanesi daha mı gitti?
Ay.
Yok abi hiç adam görmüyorum ya. Hiç.
Onlar daha daha duruyor onlar ya, sonra
Allah şu an ben de görmüyorum.
Bir de beklediğim yer çok kötü bir yer.
gelecek.
Aa. E şuradaki adamlar nereye gitti? Şu an en güzel yer.
Aa alan dışı geliyor adam.
Nerede? Info verebilir misin?
Adam alan dışı geliyor bak.
Tamam, evdekiler geliyor işte, yukarı evdekiler.
Dayı. Henry Bo.
Antonya.
Musti. Şuraya dikkat bak.
Andrei Yarmolenko.
Buradan gelecekler ha.
Bakıyorum ben bakıyorum. Ulan farenin altına bir şey geldi. Çeviremiyorum. Heh.
Ünal sen o tarafı temizledin mi hacı?
Oradan geleni aldım ben. Ama bayıldı öyle öldü.
Hmm.
Demek ki arkadaşları var bunun.
Antonya çıkıdak çıkıdak.
Alan küçücük, yirmi kişi var daha ya.
Hep alana düşüyor.
Evet.
Görmüyor musun herkes?
Hepsi aş ya var ya uçak olmasa şu ön tarafa oynar var ya. Adamların hepsini mokoko yaparsın da.
O uçaklar kimseyi yanaştırmadı ki alana.
Aynen.
Kimse yaklaştırmıyor işte.
Bak hep alana düştü millet.
Harbiden, harbiden ha.
Berbat bir şey ya.
Sinan Yılmaz kardeşim vay be sen de gittin ha.
Sinan Yılmaz tava yiyeceğim bizden, haberin olsun.
Havalayacağız onu abi. F T C.
Bana tavat diye yalvaracaksın. Sana neler yapacağım.
Altımız var.
Vallahi.
Bak bunlar, bu adamlar buraya
Hmm.
<laughs>
yaklaşacak. Yaklaşamıyorlar.
Kaldırayım mı ya?
Yok.
Ünal aslında var ya kaldırma sırası ha. Fırat Reis bir tane bu tarafa bence kaldırsın.
Yok yok. Yok yok gerek yok.
Marked a location.
Bitirirler.
Tek, teknik direktörümüz şey diyor.
Son, son ana kadar bekle siyah için.
Kaldırma diyor.
Bir tane mi siyah var?
Bende de var.
Evet, koçumuz şu an taktik veriyor.
Bekleyin ya bekle ya, acelemiz yok.
Vallahi killer gidiyor. Boşa gidiyor killer ya.
Ya, ya işte uçak olmasa bak.
Mesela alan dışı kalırsak alan dışı kalırsak kaldırırız siyahı alana
Uçak olmasa ben oynarım ön tarafa.
Ama bir, bir,
girmek.
Bırakmıyor ki.
bir uçak Aa
Arka geldi. Ünal.
Oğlum arka roket attı lan.
Ağaçta herhalde ya.
gördüm.
Buradan bir yer. Aa gördüm gördüm.
Mark,
Öldün kardeşim çık.
Adama salvo attım düşmedi.
Harbiden ha. Gördüm aşkım.
Tamam burası bitti ya.
Tamam arka temiz. Ön taraf kaldı acılar.
Daha bunlar
Göl kenarı kaldı.
Adam.
Evet.
alanda olduğu için onlar daha buraya yaklaşmıyorlar.
Şeytan diyor git sağdan oyna ya. Of.
Sakin ol Murat.
Aa bunlar var ya aşağıda he.
Uyma şeytana.
Şu öndeki taşı alsak oynarız ya. Yapalım mı bir şeyler?
Tamam.
Allah bilmiyorum. E, riskli.
Ben ben gidiyorum beyler ya. Siz alırsınız.
Tamam sen Mustafa sen gitme. Mustafa sen gitme.
Mustafa sen beni bir kolla hacı.
Aynen support olun Murat'a. Murat gitsin. Ölürse de Murat ölsün.
Aha gördüm lan adam. Önümde yatıyor.
Kayada adam ya.
Şurada.
Adam kayada.
Taşa geldi.
marked a location.
Oğlum kaç kişi lan onlar?
Hem de kaç kişi kaç kişi. Üh.
Headshot yedi. Bayıldı.
Murat geri çekil.
Baygını var, siyah kaldırıyorum.
Murat geri çekil.
Bence de geri. Aa.
Otobüsün arkasına geç. Yani.
Bir baygın daha verdi.
Support'tayım, geri çık. Geri çık, support'tayım.
Siyah kaldırayım
Si kaldır siye.
Ne yapıyorsun
mı ben?
Kaldır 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 siye kaldır.
abi ya?
Alan dışısınız zaten beyler.
Red, Red Zone da gönderdim ona.
Alan yap alan yap alan yap alan yap.
Ulan şaka mı kalan yapmamız lazım ha.
Murat sağdan. Sağa git.
Beyler onu orayı bitirmeniz lazım. Red Zone attım ben oraya.
Tam onlar siyah rezon varken alan yapsın.
Aa. E, o zaman son bir kalıyor. Bunlar üç kişi ise.
Abi düşürdüler siyahları.
Son bir kişi de şey sol tarafta.
Son siyahı da kaldırın alan yapın.
Evet. Beyler bence de.
İkisini de kaldırmıştık.
İndirin bir daha <laughs> kaldır.
Önüme çıkacak bir tanesi ya. İnanıyorum.
Kaya kaya kaya. Kaya kaya. İkisi de kayada.
Ulan aç köpekler sizi.
İkisi de kayada. Yetişmez lan Murat.
Sanırım bir tık yetişti. Dayı rezon attım size ha. Farkında mısınız? Beyler çıkın çıkın. Siz, siz çıkın.
Bende var mı rezon yok.
Siz alana girin. Lan girmediniz mi?
Alan yap alan yap. Murat support olacak.
Onlar sol taşıda.
Açıldı açıldı.
Biri...
Murat gidiyor.
Ha ben alan bir yapayım da. Abi güdümlüsü var. Çok stabil gider yani.
Murat yukarıda. Nerede lan?
Aşağıdalar ya.
Oğlum o nasıl bir vuruştu lan?
Abi adamların yeri inanılmaz mı iyi yoksa biz mi kötü yerdeyiz? Ben anlamadım.
Yok yok onlar alan dışı kalacak.
Hayır adam güdümlü atsa düşeceğim.
Atıyor.
Çok iyi.
Biri baygın. Murat soldan açsana Murat. Soldan aç kayaya oyna. En soldan kayaya oyna. Aşağıya.
Ay burası yerde yatıyor.
Adam yatıyor. Adam yatıyor ya. Şuna bak. Otun içinde yeşil otta. Yeşil otta.
Ay yakıştım sana.
Ünal önünde yeşil otta. Hemen yeşil otta.
Tam önde. Tam önünde.
Hemen yeşil otta.
Önünde önünde dibinde dibinde bak.
Evet.
Öldü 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 öldürdüler onu.
Abi ala, burası da vuruyor.
P K K'lılar vuruyor
Tamam beyler alan sizde.
Alan,
onu.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok alan sizde.
alan sizde. Ama şimdi şöyle bol sis yapmanız lazım ki adamda güdümlü var.
Ottaki duruyor mu? Sisim yok.
Direkt vurabilir sizi.
Yok yok durmuyor ottaki öldü. Çekil şunlar
Ottaki öldüyse.
Sisimiz yok orada.
çekil bak P K K'lara bak.
Ben de sis.
Murat'ta var mı bakayım?
Ya yok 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 yok.
Ben hepsini attım herhalde ya.
Tam önündeki ağacı al.
Ünal.
O değil. Ünal. Sol yap.
Ünal senin yerin çok güzel. Evet sol yap sol.
Hayır hayır hayır.
Mal abi
Sol yap sol.
Sol sol.
sola git sola. Ha oraya al.
Heh, şu ağacın oraya al. Heh.
O ağacı.
Tam burası.
Hmm,
Heh, tamam.
Bir önde bir önde.
tamam.
Bir yönde olabilir aynen.
Şimdi iyi olduk.
Heh, tamam.
Bir önü ağacı al ha, rahat et.
Bekle gelsin şimdi. Ağaçlara oynayacaklar.
Bir tane smoke'um var.
Aynen öyle.
Nereye atayım onu?
Atma atma hiçbir yere atma.
Atma atma. Atma atma.
Atma atma hiç gerek yok.
Ünal atma.
Gösterme seni bilmiyorlar.
Tamam senin nerede olduğunu bilmiyorlar. Şeyi oynuyorlar değil mi? Mustafa'yı oynuyorlar.
Bana oynuyorlar.
Sağ sağ Mustafa.
Mustafa düşmemeye çalış.
Body.
Alan verecek.
Ünal bence hiç info vermesen.
Çıkacaklar otuz saniye. Hiç gösterme. Aha, sık. Sık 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 sık. Tamam çok güzel.
Tamam Öldü onlar, alan öldü.
Diğeri de Ünal tam önündeki kayada olması lazım. Dikkat et. Heh, o hizanda.
Hmm.
Öne açtı mı lan o?
Bekle gelsin. Yok çıkmadı daha, kayadan çıkmadı.
Yok, kayada bekliyor.
Tamam.
Alana bırakabilir kendini.
Haydi Ünal, haydi Ünal, haydi. Haydi Mustafa, haydi Mustafa, haydi. Mustafa'ya bak. Bermuda üçgenine girmiş.
Tangacı Mustafa.
<laughs> Ben askerden geldim diyor.
<laughs>
Bana bırakın, ben askerden geldim. Lan önde yatıyor ya.
Önünde bak adam geliyor. Niye bak bak. Allah.
Ya A V M atacaktım ben ona.
Nasıl çaldı adam?
Senin ilk A V M'en değmeliydi Mustafa ona.
Nasıl çaldı abi? Adam nasıl çaldı abi?
Hastasıyız dede.
Straight from the underworld, coming for the underground.